Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayip KILIÇASLAN. Hepiniz düşük ve orta bütçeli araba kanalı olan KILIÇASLAN TV'ye hoş geldiniz. Bu şekilde şen şakrak girdiğime bakmayın. Videoya geçtiğimizde gerçekten çok sinirleneceğimi söyleyebilirim. Çünkü gerçek anlamda bir giriş yapmak istedim. Bakın ben her video hazırladığımda, yani 450.500 TL bandındaki arabaları hazırladığımda ortalama ne bileyim 50 tane falan girerdi. Hadi azıcık düşsün, 40'a falan düşsün. Bu videoda, yani şu anki videoda hani bu uzun gözüküyor ya, çok fazla uzun gözüktüğüne bakmayın. Çünkü 13 tane araba var. Bildiğiniz 13 arkadaşlar. 13. Yani 13. Ve bu olay açıklandığında o zamanlar daha 2022'ye bile girmedik. Aralık aylarında. Şu an üzerinden 6 ay 7 ay geçti. Ve sadece 13 araba bu listeye giriyor. 450.500 TL bandına giren araba sayısı bu. 13. Paket olarak da bir paket. Hani hemen ortalaması gerçekten inanılmaz kötü. Çıkarmadım 13 aracın ortalamasını ama hani şuraya bir yere bırakırım. Yani şuraya bir yere bırakırım, ortalamayı yapıp şuraya yazarım. 13 arabanın ortalama her araçtan kaç paket girdiğini buraya bırakırım. 1.5'e çıkar büyük ihtimal diye düşünüyorum. Üzerine hemen yine aynı şekilde buraya yine bırakırım. Manuel otomatiğin oranını buraya yazarım. Gerçekten çok kötü. Çoğu araba manuel ve çoğu da giriş paketi olmak dışında hiçbir şey yok. Yani Dacia Duster'mış. Unutun abi. Unutun. Hyundai Bayon'muş. Manuel'e giriyor galiba. Diğeri girmiyor. Unutun. Yani bütün diğer paketlerini unutun. Yani gerçekten Hyundai i10 gibi arabalar bu listeye giriyor. Ve bu arabanın tamam tüm paketleri giriyor da Hyundai i10'dan bahsediyoruz ya. i20'den de bir iki paket falan giriyor. Düşünün bak, bu arabaların hepsi bütün paketlere girerken şu an paketler falan girmiyor. Fiat Egea falan unutun. Gerçekten hepsi azar azar. Gerçekten azar azar. Hani normal şartlarda video direkt girerdim ki hani video uzamasın diye işte 40 tane araba var, ne bileyim 35 tane araba var derdim. Şu an 13 tane video var. Diyorum ki kardeşim 13 tane araba ne demek? Bakın bu yani bildiğiniz 450.500 TL'nin amacı liste fiyatının tamam engelli vatandaşımız alacak şekilde ayarlanmasıydı. Lan Biz adamlar hangi arabayı alacak çok merak ediyorum şu an. O 13 tane arabayı gördünüz diyeceksiniz ki cidden bunlar mı? Şu an bugün ayın kaçı? 16 Haziran. Kaçı değil mi? Şu an bu videoyu ben 2'de hazırlıyorum. 2'de hazırladığımı düşünürsek. Yani 16 Haziran 2022. Bugün Perşembe günü saat gecenin 2'si, yani 1.58. Ben bu videonun girişini yapıyorum burada. Videonun diğer kısmını daha tamamlayacağım. Yani anlamadım. Gerçekten anlamadım. Böyle bir giriş yapmak istedim. Ardından videoya geçeceğim. Bu beni çok üzdü. Gerçekten çok üzdü. Yani yazık günah. Yani gerçekten yazık günah. Hani 13 tane araba ne demek? Bak ben hala yediremiyorum kendime. Bakın bu videoları uzun zamandır hazırlıyorum ve kendime yediremiyorum. Gerçekten sinirlenmemek elde değil zaten. Yani 13 tane ya. 13 tane 13. O kadar araba bak. Aston Martin'i, BMW'si, Audi'si bilmem nesi falan filan. Zaten onlara hiç bakmıyorum da. Yani Duster ya. Dacia Duster bile çıktı bu listeden ya. Gerçekten Dacia Duster listede yok arkadaşlar. Yok. Ford'dan yok. Yani çoğu markanın zaten çıktı. Ya fiyat, bakın fiyattan bahsediyorum. Hani amacım şey değil. Arabanın paketleri bile bir veya iki tane giriyor. Normalde böyle aşağı kadar giderdi. Böyle kocaman bir şey olurdu yani o listesi. Şu an 1 veya 2 falan gidiyor. Düşünün. Uf, neyse bu giriş videosu çok uzun oldu. Giriş kısmı kusura bakmayın ama artık sizin de ses olmanız gerekiyor. Siz de artık bir şeyler yapın. Böyle olmayacak çünkü gerçekten bu limitin direkt bırakın Temmuz ayını şimdiden artması lazım arkadaşlar. Bakın bırakın orada 450.500'ü falan. Hani bir ortalama 550.500 bandı almıştık. O videoda izlemediyseniz hemen şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Buraya çıkar zaten part 1 ve part 2 olarak. Hemen kartlardan onu da izleyebilirsiniz. Yani bilmiyorum. Gerçekten işimiz zor. Lafı çok fazla uzatmak da istemiyorum. Çünkü zaten videonun bir 5-10 dakikası, 5-10 dakika uzun sürmez belki de 5-6 dakikası zaten normal videosu olacak. O yüzden fazla uzatmıyorum ve hemen sizinle bu 13 araç hangileriymiş hep beraber bakalım. Go.
Arkadaşlar ilk aracımız ile listeye başlamış bulunuyoruz. Dacia Sandero Stepway Comfort 1.0 Turbo 90 beygir manuel 446.900 TL. Dacia markasındaki tek listeye giren araç bu ve tek de bu pakete giriyor arkadaşlar. Ne yazık ki böyle. Fiat Egea Cross Street 1.4 Fry 95 HP manuel 428.900 TL. Fiat Egea Sedan Easy 1.4 Fry 95 HP manuel 374.900 TL. Easy Plus 1.4 Fry 95 HP manuel 390.500 TL.
Urban 1.4 Fry 95 HP manuel 428.900 TL. Fiat Egea Hatchback Street 1.4 Fry 95 HP manuel 396.900 TL. Urban 1.4 Fry 95 HP manuel 443.900 TL. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her neredeyse arabadan sonra böyle yorumlara katacağım. Çünkü gerçekten içler acısı. Fiat Egea'da bile sadece 3 araç zaten var hemen hemen ve 3 araç listeye giriyor ama hepsinin de sadece ortalama 2 aracı bu listeye giriyor. Düşünün yani 3 aracın sadece 2 paketi girebiliyor. Yani bilmiyorum yani normalde olsa şu an Fiat Egea Cross müstedammış. Bunların aşağıya kadar satamamız gerekirken ne yazık ki sadece 2 paketini alabiliyorsunuz ve hepsi manuel. Hyundai i10 Jump 1.0 MPI 67 beygir manuel 315.000 TL. Jump 1.0 MPI 67 beygir otomatik 353.000 TL. Style 1.2 MPI 84 beygir otomatik 365.000 TL. Elite 1.2 MPI 84 beygir otomatik 382.000 TL. Hyundai i20 Jump 1.4 MPI 100 beygir manuel 379.000 TL. Jump 1.4 MPI 100 beygir otomatik 434.500 TL. Style 1.4 MPI 100 beygir otomatik 443.500 TL. Hyundai Bayon Jump 1.4 MPI 100 beygir manuel 437.000 TL. Evet arkadaşlar, Hyundai i10'la bir lafım yok, bütün paketleri girerken Hyundai i20'nin bile ne yazık ki sadece 3 paketi bu listeye giriyor. Hani bu araçların bile artık paketleri teker teker düşmeye başladı. Söyleyecek lafım yok ki Hyundai Bayon'un neredeyse full paketlerin hepsi girerken şu an Bayon'un sadece giriş paketi olan Jump sadece manueli giriyor. Yazık. Kia Picanto Feel 1.0 litre 77 beygir otomatik 383.900 TL. Live 1.0 67 beygir otomatik 391.900 TL. Cool 1.0 67 beygir otomatik 401.500 TL. Feel 1.2 84 beygir otomatik 401.500 TL. Kia Rio Cool 1.2 84 beygir manuel 396.900 TL. Renault Clio Joy 1.0 CGI 65 beygir 386.900 TL. Renault Taliant Joy 1.0 CGI 65 beygir 393.900 TL. Ne yazık ki Renault Clio gibi bir araçlarda bile sadece bir pakete giriyor. Taliant'ta bir paket giriyor ki normal şartlarda Renault'un sedanı bile bu listeye girebilirken şu an sedanını alamıyorsunuz ki sedanını boş verin. Clio'yu bile sadece bir paket alabiliyorsunuz. Taliant'da bir paket alabiliyorsunuz ki bu araçlar normal indirimli araçlardı. Ne yazık ki onlar bile bu listede yok. Seat Ibiza Style 1.0 Evo 80 HP 450.000 TL. Toyota Yaris 1.0 Vision 434.550 TL.
Evet arkadaşlar, bu aracı da listemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne yazık ki işte o 40-50 araçtan artık 10-13 araca düşmüş bulunmaktayız. Çok üzücü bir durum biliyorum ama söyleyecek bir şey bulamıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkada Beypazarı'nın reklamını yapıyoruz gibi bir şey oldu. Neyse. Konumuza dönecek olursak artık videoyu çok fazla uzatmak da istemiyorum. Burada kesmek istiyorum. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın şuraya şimdi koyacağım, siz de hep birlikte göreceksiniz. Abone olanlarla abone olmayanlar arasında, yani izleyenler arasında çok büyük fark var. Hani hepiniz abone olsanız daha çok 10.000 aboneye falan bulacağız herhalde bu gidişle ama ne yazık ki böyle bir şey olmadığı için abonemiz çok fazla artmıyor. Bu beni üzüyor. Onun dışında arkadaşlar artık katıl butonum aktif. Katıl butonundan da bana destek olabilirsiniz. Şuraya bırakıyorum fiyatlandırmayı. Nasıl destek olabileceğinizi. Onun dışında söyleyecek çok fazla lafım yok. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da videoya bir like alırsanız sevinirim. Ayrıca son olarak da tabii ki son bir şey. Eğer sizin de fikirlerinizi, görüşlerinizi çok merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu burada kapatıyorum. Burada <laughs> reklam vermek isteyenlere haberiniz olsun. Reklam alabiliriz. <laughs> Şu an arkada Beypazarı duruyor resmen ya. Neyse hemen hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.